Merhaba arkadaşlar, CannibalGamingTR'ye hoş geldiniz ve önceki videoda söylediğim gibi Atakan yanımda ve adını yine bilmediğim bir map'te oynuyoruz bu sefer.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Şurada chest vardı. O Minecraft.
Vagon.
Tamam, yeter 3 tane.
Ben de alayım biraz. Ya.
Ya da boşaltalım.
<laughs> İşe yarar belki.
İlk ben gideceğim.
Tamam. Bin tuşa bas. Hadi görüşürüz. Dur iteyim seni.
İt beni. İt. Abi it dedik.
<laughs>
Hadi görüşürüz Emre.
En gıcık olduğum şey ya. Şunu gitmiyor ya. O niye buraya geldin? İt beni.
Efendim?
İt beni. İtsene.
Bir dakika, ben oyunun sesini bir kısayım. Şimdi ben nereye geldim?
Evet işte değişik bir şey oldu.
Ben doğru yere geldim vallahi. Ama Minecraft'ın bittiği yere kadar geleceksin.
Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Neredesin lan sen?
<laughs> Ben gidiyorum.
Nereye?
Şeye. Aa, minecart'ını düşürmüşsün.
Hayır, ben onu bilerek attım beni takip et diye.
Oğlum ben gidiyorum, hadi gel.
Abi nereye gidiyorsun?
Bu şeyden gidiyorum. Aa, senin adını görüyorum.
E gel. Gel gel.
Tamam.
Buradayım. Burada chest var. Chest'in içinde chain zırh falan var. Taş kılıç, yay.
Bana da bırak. Ha.
Tamam abi.
Bir tane zümrütü al. Elmanı aldın mı?
Aldım da dur.
Ne diyor? Asla ve asla creative açmak yok.
Al şu okları da al. 20 tane.
Fly, X-ray gibi modlar yok. Blok kırmak, creative'den almak, senaryo için karşı duvara bak, kurallar.
Tamam hadi boş ver kuralları.
Okları dikkatli kullan. İlk görevin kafanın üstündeki yazılı.
Ne diyor? İtemlerini chest'e koy. Ne olur ne olmaz. Koy chest'e.
Koy bakalım hadi. Bu Ender Chest en sevdiğim şey ya.
Aynen. Dur, elmayı koymayayım.
İlk ben gidiyorum.
Zırhlarını koydun mu?
Ne?
Zırhlarını.
Evet.
Tamam. Hayır, çok heyecanlı.
Ha, ben geçtim bile.
Ben geçemedim.
<laughs>
TP at TP.
Dur. T slash TF. Sadece kendi, bir dakika. Senin ismini mi yazacağım ben?
Ya evet. Kendi ismini yazıp sonra da benim ismimi yazacaksın.
Tamam.
Parkur unutmuşuz ya. Paslandık abi.
<laughs>
Ya da ben geliyorum minecart'la.
Tamam gel. Oğlum ya hileler açık değil. Şöyle bir kod mu acaba? Kod. Ha OP değilim oğlum ya bu kadar.
Bekle, senin ismini görüyorum.
Arkadaşlar kendimi bir dakika kendimi OP yapıp geliyorum.
Efendim?
Evet kendimi OP yaptım arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz. Ha gelmişsin oğlum ya. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun ya?
Allah belanı versin. <laughs> Abi.
Ya nasıl yok ya?
Heyecanlanıyorum da duramıyorum.
T Off.
Ne?
Ya kendimi off yapıyorum ama niyeyse gelmiyor.
Ben de chest'i açamıyorum.
Dur bir dakika arkadaşlar. Tekrar merhaba. Şimdi kendimi sana ışınlıyorum. Güzel. Yanlış yaptım.
Allah'ım.
Gel gel gidelim.
Abi ben chest açamıyorum.
Oğlum gel boş ver.
Oo, şimdi kim yürüyecek?
Güzel yanlış yaptık. <laughs>
İlk benim ismimi yazdın, değil mi?
Evet. Hay evet. Kendi ismimi yazdım ilk. Ben sana oradan minecart attım.
Evet. Oo. Abi ben yolu bitirdim, sen bana minecart atıyorsun. Yok lan, hadi gideyim. Seni mi kıracağım? Abi o lavlı yerde ben çok heyecanlanıyorum ya.
He ya gördüm.
Bak kaç tane minecart var.
Dur şimdi ilk kendi ismimi yazacağım. Hayır ilk senin ismini yazacağım.
Dur bir geçmeye çalışacağım.
İlk senin ismin.
Tam geçemedim.
Minipro.
Ah be. TP at.
Oh be sonunda.
Uuu. Tamam, almaya gerek yok. Tebrikler, ilk bölümü geçtin. Fakat önünde daha çok. Hadi Emirhan aç şunu.
Bekle.
Düğme ne? Ha.
Ben niye açıyorum oğlum senin? Beceremiyor musun?
Hayır, düğmeyi görmedim ben. Ya. Ben gelemedim.
Oraya girmeden önce buraya gitmen görevin.
Tamam.
O ben bu haritayı hatırlıyorum lan bir yerden.
Ben hiç hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum.
Ha bu ne lan?
Buradan şuraya. Sen geç de ilk.
Tamam. Lan lag oldu ya, geçemedim. Bekle, yanına ışınlanacağım.
Aa ben de.
Oğlum ya. Bir dursaydın.
Abi düştükten sonra bekle demek ne anlam katıyor?
<laughs> Ben öyle zevkine oynuyorum resmen. Ya niye lag oluyor? Çok meşale olduğundan galiba lag oluyor.
Bir tane meşale neylerine yetmiyorsa.
Gerçekten ha.
Ta nereye çıkacağız ya?
Aha gel yanıma. <laughs> Salak. Şimdi geç
Nereye? Ha.
karşıya.
Hayır.
<laughs> Oğlum ya. Gel.
Tam ilk sen atla.
Tamam. Geçiyoruz. Oley. Şimdi kendin geç. <laughs> Uğraşamam.
Hayır ya son blokta.
Oğlum ya ne yaptın? Hadi gel.
Abi canım bir ya.
<laughs> Elma var, elma ye. Aha chest buldum.
Ben de yok, ben öldüm.
Chest buldum. Elmas botlar.
Lan bana da ver.
Dur bekle, al.
Oh tabii kötüleri bizde daya. Elma da var.
Tamam. Ha üçünü de sana attım. Ver şunu. Ya bir tane ver.
Dur bir tane yiyeyim de. Al. Ne diyor? Bu blok kır sadece buraya özel. Ne diyor?
Hangi bloğu? Bu blok ve altındaki bloğu kır. Hayır oğlum, burayı diyor.
Ha. Kapat o zaman.
Aha.
Ne oldu? Yine aynı yere döndü.
Ha gel gel. Şöyle yapacağız, gel. Buradan gideceğiz.
Saçma bir map.
Lan. Yok oğlum, güzel. Ne diyor? Eşyalarını burada ihtiyacın olacak. Bölüm 2 Dehşet Koridoru.
Uuu.
İçeride bir şey var.
Ben girdim.
Ben de girdim ama çıkamayacağız bir daha. Kıracağım ben oğlum bunu ya. Böyle şey mi olur? Yok oğlum, buradan bir yol yokmuş. Kır oğlum kır. Şunu kır.
Nereyi kırayım?
Kır bir tane kapı oğlum. Buradan çıkış yok.
Örtleri kıracağım.
Aslında öyle de mantıklı.
Çıktım lan ben.
Ben de çıktım. Gel.
Dur kapatayım abi. Heh, tamam. Neredesin? Tamam. Oha adam full diamond lan.
Aha. 20 zümrüt buldum. Al onunu sen al.
Aldım.
Şurada arkamıza bak, arkamıza.
Ne oldu? Oo. Git sümük.
Allah bir tane. Hayır. Hayır.
Vur la vur. Senin kılıcın var, benim yok. Oha abi bu ne?
Sana vurdum. <laughs> Dur.
Ya bana niye vuruyor?
Oğlum bir tane daha var.
Bak burada diyor ki bir tane al, açgözlülük yapma diyor. Hadi TP.
Tamam.
Biz 100 tane minecart aldık. Hayır, kapılar üstüme kapanıyor. Ha tamam.
<laughs> Dur eşyalarını atayım.
At. At eşyalarımı. Hırsız. Balçık topunu ne yapayım lan ben?
<laughs> Zombiden düştü. Bunu da al. Bunları da al.
Oh. Tamam. Yeterli. Hadi gidelim.
Hadi gel.
Önden sen git de.
Ohoho, çok çok tebrikler. Şimdi büyük ödülünü al. Bu sandık benim. Bu sandık benim. Tamam, bu sandık senin olsun. Tamam, bu benim olsun o zaman. Oğlum enchant basacağız.
Ben bütün büyülü kitapları alacağım.
Üf.
Tamam yeter.
Şimdi tecrübe bas kendine.
Nerede? Nasıl?
Bak iksirleri yere atıp tecrübe kasıyoruz ya.
Ha şey. Bunlar yetmez mi?
Oğlum daha çok var.
Tamam hadi gidin. Ya ne yapacaksın abi? Bir tane 64 bastım yeter.
Hayır oğlum şey basacaksın. Enchant basacaksın. Sonda kocaman bir boss var. Onunla savaşacağız.
Tamam. Hadi gidelim.
Bekle biraz daha.
Ben 30 oldum.
Ben 32.
Tamam yeterli. Bu ne abi? Dispenser var burada.
Dur bekle bakayım.
Aa ipler var. Dikkat et, ipler var.
Dikkat et. Oğlum enchant bas biraz ya.
Abi tecrübe bastım ya ben. 32'yim ben.
Allah, ölüyorum lan, ölüyorum. Zıplayarak geç, zıplayarak geç.
Zırhları giyeyim öyle abi.
Zıplayarak geç.
O bir tane ok, sadece bir tane ok.
Dur, burada yazılar yazıyor. Ölmeden önce yok, şuradan başlayalım.
Bir tane minecart al.
İyi şanslar ihtiyacın olacak, ne dersin? Ölmeden önce son bir tren yolculuğuna ne dersin? Benim minecart'ım var.
Emirhan sana bir şey atacağım yolda. Rastlarsın.
Huhu, slime ball. Aha, Wither diye bir boss. Bak, enchant basacağız şimdi.
Tamam.
Hadi in.
Tamam.
Shift'le.
Biliyorum oğlum. Zırhları giyecektim ben.
Kılıcıma basacağım. Ne basalım?
Ben zırhlarımı bir giyeyim de.
Alevden çehre, ganimet, güç. Güç 5 basacağım. Yo, buna nasıl basılıyor şey?
Bunda basılıyor mu?
Aha, altın elmayla verimlilik 5 kazma. Vay be.
Şey, alevden çehre yapacağım.
Al şeyleri al.
Tam bana ne ya. Heh.
Böyle basılmıyor muydu bu? Ha, böyleymiş işte bak.
Ben bunu hiç basmadığım için bilmiyorum.
Abi ben de hiç basmadım valla. Güç 5 kesinlikle.
Ya boş ver hadi gel ya.
Dur bekle, ben bir şey basacağım.
Ben basmayacağım.
Adını da değiştireceğim. Adı ultra manyak şey kılıç olsun.
Nasıl yapıyorsun?
Bak şimdi gir, sola elmas kılıcını koy ya da kılıcını koy.
Koydum.
Sonra sağa da bir tane büyülü kitap koy.
Koydum.
Sonra istersen adını koy şey kılıcının.
Ha, koydum koydum koydum.
Ben ultra manyak kılıç yazdım. <laughs>
Tamam.
Sonra al bunu.
Tamam.
Bak, güçlendi.
O. Tamam.
Ben kendime biraz daha tecrübe basıp zırhlarıma da yapacağım.
Ya boş ver gel gidelim ya.
Oğlum boss gerçekten güçlü.
Boss öldürdükten sonra obsidiyeni kırın. Diyor ki boss öleceksin. Savaşa hazır ol. Neredesin la boss?
Ya gel bekle, gitme bir gitme.
Hayır gitmiyorum, bakacağım.
Gel, ben kendime şey enchant basacağım. Gerçekten zor bak. Biz oynadık başka biriyle bunu.
Tamam. Ben de basayım da.
Enchant bas biraz. Hadi.
Boss çok şekil duruyor lan.
Bunun part 2'si de var.
Benim enchantlar bitti. Tamam şimdi zırhlarımı bas.
Sen de senin kılıcının şeyi ne? Elmas mı?
Hı hı.
Ha tamam. Bende iki tane var da.
Elma. <laughs> Abi <laughs> çok kötü bir isim koydum.
Ne?
Ne bileyim oğlum, klavyeye oturdum.
<laughs>
Tamam.
Onun hepsine şey koyma. Yetmez belki. İsim koyma. İsim de şey level alıyor.
Niye baştan söylemedim bunu?
<laughs>
Lan nereye gitti şey? Emir.
Ne?
Şey gitti. Adı neydi onun?
Örsü kırdın mı yoksa?
Hayır abi. Ben basıyordum birden gitti.
Oğlum çok fazla basınca kırılıyor işte.
Tamam bir şey olmaz.
Onda seviyesi var. Bekle. Olsun ya, geçelim hadi gidiyoruz. Aha gel gel, bende elmas takım var.
Bende de var.
Ha tamam. <laughs>
Benim şapkam büyülü.
Bende elmas kazma da var. Elmas kazma da var bende. Hadi gidiyoruz. Dındırırıt. Çat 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 çat.
Önden sen git.
Allah ölüyorum lan.
Nerede lan? Gel lan, gel gel.
Ölüyorum.
Gel buraya.
Altın elma.
Gel buraya gel buraya gel.
Altın elma.
Gel buraya.
Ye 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 ye.
Abi nerede bu ya? Bir aşağı inse bir.
Hıyar. Lan ben kılıcımı sana attım yanlışlıkla galiba.
Evet o. Aa, evet.
Enchantlı kılıcımı ver.
Dur bir dakika abi ya, bana saldırıyor.
Oğlum gel burada şey yap bak. Elmas ben de gelir misin bir şuraya? Burada vuramıyor.
Tamam da ben ona vuruyorum.
Bir gel.
Dur öldüreceğim öldüreceğim.
Abi canına bak, yukarıda canı var.
Al attım.
Nerede?
Aşağı attım.
Nerede?
Bilmiyorum abi, aşağı attım.
Ha bende geldi. Aa, gel buraya.
Elime yay alacağım.
Altın elmayı istersen al.
Ya bir zahmet olur yani, öleceğim.
Al. Attım altın elma. Hepsini atmışım. Bana da ver biraz.
Bana gelmedi ki.
Bu hayron sende.
Bende değil. Ben öleceğim abi, bir kalbim kaldı.
Ama altın elmaları bulamıyorum.
Hayır. Yarım kalbim kaldı. Yarım kalp. Gel lan buraya. Aa, ben öldüm.
Oğlum öldürüyorum. Hadi. Öldürüyorum, öldü. Boss'u öldürdüm.
Ya canını ben azalttım.
İçinden bir şey çıktı. Neymiş bu?
Tamam TP at TP.
Nether yıldızı çıktı.
Canını ben azaltmıştım.
Bekle, ben zırhlarıma da basacağım.
Obsidyeni de kır.
Kıracağım bir dakika, şunları bir basayım bir şeyler.
Benim zırhlarım nerede?
Alevden çevre güç 5.
Ha, meşalemi buldum.
Alevden şey.
Emirhan, yedek zırhın var mı?
Ne? Var var, yedeğim var.
Yedek zırhın. İyi, onu da bana atsana, ben zırhlarımı bulamıyorum.
Bekle, şunlara bir şey basmam lazım.
Ya boş ver şimdi ya.
Ha, basacağım.
Elmas kazmayı bana atsana.
Koruma 4, bekle. Şu korumayı basayım.
Vuruluyor mu birbirimize?
Evet.
Bir kere vurayım mı?
Hayır, vurma.
Yumrukla lan.
Ölürsem görürsün. <laughs>
Ya hadi sen bana bir kazmayı at da.
Güç neye basılıyor? Güç ençatı.
Kazmayı at.
Dur bir. Biraz daha bir şey basmak istiyorum. Hayır, pantolonum.
Oo pantolon. Bana da at.
Al. Kırıyorum.
Bu kadar mı?
Evet.
Yok artık.
Kırdım.
Kır. Obsidyenleri ben alacağım.
O çekil de kırayım. Hadi be.
Ben aldım obsidyenleri.
Tebrikler, kazandınız. Son kez tren yolculuğuna ne dersin?
Oo. Ya üf, ne trenmiş acı.
He ya. Hayır, bu benim. Ya.
O dimdik yol lan. Zor çıkıyoruz. <laughs> Sana toprak atacağım.
Hadi.
Layık gördüm.
Sağ ol. Oğlum ya, adam uğraşmış yapmış da. Niye bunu şey yapmış, böyle yapmış? Hayır.
O dünyadan düştük oley.
Düşüyorum. Woohoo.
Abi dünyadan düştük.
Evet, öldük. Evet arkadaşlar. Bir Minecraft bölümümüzün daha sonuna geldik. İkinci bölümle görüşürüz.